Kurşun kalem ismi, tarihsel bir yanlış anlamadan gelir. on altıncı yüzyılda İngiltere'nin bölgesinde grafit yatağı keşfedildi. Bu koyu renkli, yumuşak madde, kurşuna benzetildi çünkü metalik bir parlaklığa sahipti ve kağıtta iz bırakıyordu. O dönemde kurşun, Romalılar tarafından yazı için kullanılıyordu. Kimyasal analiz eksikliği nedeniyle grafit, plumbago kurşuna benzer veya siyah kurşun olarak adlandırıldı. on sekizinci yüzyılda Carl grafitin karbon bazlı olduğunu kanıtladı ve bin yedi yüz seksen dokuzda Gottlob Graphein Yunanca yazmak kelimesinden grafit adını verdi. Ancak kurşun kalem ismi dilde yerleştiği için değişmedi. Türkçe'de Batı dillerindeki de plomb, Bleistift terimlerden etkilenerek bu ad benimsendi. Tarihsel gelişim grafit, ilk olarak iplere sarılıp ahşaba tutturularak kullanıldı. Grafiti o kadar değerliydi ki madenler korunuyordu. bin yedi yüz doksan beşte Conté, grafit tozunu kil ile karıştırarak modern kalem çekirdeğini icat etti. Bu, maliyeti düşürdü ve sertlik derecelerini H B standartlaştırdı. on dokuzuncu yüzyılda Westight'ler gibi firmalar kitlesel üretimi başlattı. bin sekiz yüz elli sekizde silgi ekleyerek kalemin ikonik tasarımını tamamladı. Bilimsel gerçekler grafit, karbon atomlarının altıgen kafes yapısında dizildiği bir malzemedir. Katmanlı yapısı, kağıtta iz bırakmasını sağlar. Kil oranı, kalemin sertliğini belirler, daha fazla kil, sert, daha fazla grafit, yumuşak kalem üretir. Üretimde, grafit kil karışımı çekirdek haline getirilir, sedir ağacıyla kaplanır ve boyanır. Kurşun kalem, okuryazarlığın yaygınlaşmasında rol oynadı. Ucuzluğu, okullarda kullanımını arttırdı. Sanatçılar için vazgeçilmezdir. iki bit kalemler, tonlama için idealdir. Popüler kültürde, in kalemi silah olarak kullanması gibi imgelerle yer bulur. Ortalama bir kalem, otuz beş bin kelime yazabilir. NASA'nın uzayda yazan kalem için milyonlar harcadığı efsanedir. Kurşun kalem kullanıldı. Grafit, pillerde ve nükleer reaktörlerde de kullanılır.